Başınız sağ olsun. Yakınınız öldü. Canlıda dünyada birinciyiz. Kadavrada da dünyada sondan birinciyiz desem yeri yani. Çünkü ölüsüne dirisinden daha çok değer veriyoruz belki de. Gencecik bir kız yirmili yaşlarda. Organ nakli için başvurdu. Ölücü diyenler oluyor, avcı diyenler oluyor. İşte geldiler gene. Artık nakil olman gerekiyor. Artık organın senin için iş göremez. Beraber gene ağladık. <laughs> Kapıyı kapatır tek başına, ben sizinle konuşmaya geldim der. Bir hafta sonra kadavra çıktı ve biz o çocuğa nakil yaptık. Gözyaşları sahnesi şu an hala gözümün önünde. Babanın, oğlanın, benim, ekipçe hepimizin ağladığımız sahneler. Bir tane böbrek var. Birinize kısmet olacak. Ama bu hanginize olacak bilmiyoruz. Zaten donör ailesiyle birlikte her seferinde dönüp ağlıyoruz. Ertesi gün alıcı aileyle ağlıyoruz. Biz sürekli ağlıyoruz. Tabii bazen sesler çığlık çığlığa oluyor. Kapının önünde güvenliğin beklediği görüşmeler yaptı. Alıcı hastaneye başvurmuş. Lütfen bu böbreği geri vermek istiyorum diye. E, beni gördü. Hayır dedi. Hayır. Niçin geldiğini biliyorum. İstemiyorum. İstemiyorum. Ağlamaya başladım. Gözümden yaşlar dökülüyordu. Yani biz hep gözyaşlarıyla yaşıyoruz galiba. <laughs> Güzide Özdemir, organ nakil koordinatörüyüm. Organ bağış sistemim açıldı. Ben o saate kadar sektörün içindeyim ama organ bağışı yapmamıştım. İlk önce kendi bağışımı yaptım. Girdim sisteme, yaptım, sıkıntı yok. O, orada işte tabii benimle birlikte eşim de öğrendi organ bağışı, organ nakli vesaire diye. Ben de organlarımı bağışlayacağım dedi. Tamam dedim. Ona da formunu doldurtmuştum evden. İmzalı formunu getirdim. Sisteme giriyorum. Sonra birden şunu fark ettim. Ben onun organ bağış formunu sisteme girerken ağlamaya başladım. Gözümden yaşlar dökülüyordu. Sonra ne olduğunu anlayamadım. Neden ağladığımı da anlayamadım. Sonra üzerinde birazcık düşününce aslında organ bağışı dediğimiz şey hepimize ölümü hatırlatıyor. Ve biz ölümü aslında hep yokmuş gibi yaşıyoruz. O yüzden bize ölümü hatırlattığı için de bu noktada oradan biraz uzakta durmaya çalışıyoruz belki de. Biraz da inkar diyelim, hani yokmuş gibi davranmak işimize geliyor. Genel insan psikolojisi de böyle zaten, hani ölüm var diye yaşamak hepimizin rutininde bir şey değil zaten. Çok da sağlıklı bir şey de değil aslına bakarsanız. Bir skalamız var. Bu skalada altının altındaki hastaları takip ediyoruz. Öncelikle onların şifa ile iyileşmeleri birinci hedefimiz yoğun bakımcılarımızla birlikte. Ama eğer iyileşmiyorlarsa ve beyin ölümüne doğru gidiyorlarsa işte orada biz daha sık bir takiple beyin ölümü klinik tanısı için yoğun bakımla birlikte çalışıyoruz. Bu klinik tanıyı aldıktan sonra destekleyici testlerle bunu destekledikten sonra beyin ölümü, evet kesinlikle beyin ölümü dedikten sonra Tabii ki bir de organların korunma süreci var. Organizasyon başladığı andan itibaren ya da öncesinden haber veririz, gün içinden belli olduğunda. Bugün bir beyin ölümü potansiyeli hastası var, ona göre evine git, işini hallet, öyle gel. Ya da çocuğunu okuldan nasıl alacaksan, nasıl organize olacaksan, laboratuvar açık kalsın, işte tomografi şey yapsın, hadi radyoloğum birazdan B T anjiyo çekilecek, uzaktan görüntüyü yollayabiliyor muyum, cevabını alabilecek miyim bu görüntünün gibi işleri arka planda hazırlayıp ona göre yol almış olmamız gerekiyor. Beyin ölümünü aileye bildiriyor ki başınız sağ olsun, yakınınız öldü diyor yoğun bakımcı. Dedikten sonra aile görüşmesi için ben devreye giriyorum. Başınız sağ olsun, yakınınız öldü. Tabii ki yasal çerçevede mümkün mertebe birinci derece yakınlarıyla konuşuyoruz. Varisleri olduğu için organ bağışı yapmaya yetkili kişiler ve birinci derece yakınınız öldüğü haberini verdikten sonra her zaman bu görüşme için hazır olmuyor insanlar. Yani hem zamanla yarışıyorsunuz hem de o acılı aileye beyin ölümünü anlatıp yakınınız öldü, başınız sağ olsun diye derken bir başkasının hayatını kurtarmasını bekliyorsunuz ondan.
Ne diyorlar?
Genellikle hayır. Oranlarımız tabii daha hayır yönünde. Ülkemiz için konuşuyorum.
İkna etmeye çalışıyorsunuz.
İkna etmeye çalışmıyoruz.
Tamam, niye?
Çünkü bu bir gönüllülük işi. İkna ettiğinizde bir şeyi sonra pişmanlık duyabiliyor. Ama bu bir gönüllülük işi. Bu işten pişman olmaması lazım. Gönülden vermesi gerekiyor. Ben organ nakline geçtim. İşte dedim ya on beş sene belki daha fazla oldu. Bir gün yine yoğun bakım ziyaretlerimde bir beyin ölümü potansiyeli. Evet beyin ölümü mü? Evet beyin ölümü. Testlerini yaptık. Ek testlerini yaptık. Beyin ölümü. Ama şöyle bir şey vardı. Hastanede çalışan bir arkadaşımızın babasıydı. Bu daha önce eğitim verdiğim gruplardan bir tanesi. Zaten birlikte çalışıyoruz hastane içinde. Ölüm deklarasyonu yapıldı aileye. Beyin ölümü ve ölüm başınız sağ olsun dendi. İkinci aşamada ben görüşmeye gireceğim. E, beni gördü. Hayır dedi. Hayır. Niçin geldiğini biliyorum. İstemiyorum. İstemiyorum. Daha yolda yürüyoruz. Karşılaştık kapının önünde. Hayır dedi. İstemiyorum. E, yani beyin ölümü daha öncesinde konuştuğumuz halde istemiyorum dedi. Ben o görüşmeyi yapmak durumundayım tabii ki. Sonuçta o kızıydı. Yaptık. Dedi ki bir hocamız var. Hocamıza soralım. Hocalarına sordular. Evet dedi hocası. Bu bir iyiliktir dedi. E, uygundur dedi. Organ bağışını yaptılar. Ama ilk önce beni gördüğünde ilk tepkisi hayır.
İdi. Yani bazen bilmek de yetmiyor. Ama bilmek oradaki süreçte bilmemiş olan birisinin sürecinden çok daha farklı ve kolay işlemişti benim için. Sonra organların kime gittiğini e, biz biliyoruz. Bu da bizim tatmin noktamız aslında. Bizim motivasyon kaynağımız. Sonra ne oldu geçen günkü kadavradan aldığınız karaciğeri ne yaptınız, taktınız mı? Taktık. Hastayı taburcu ettik bile. İsmin, ismiyle ilgilenmiyoruz zaten. İsminin çok önemi yok bizim için. Aldığınız, taktığınız hasta nasıl? Çok iyi. Şu kadar şöyle bir hastaydı. Ee, işte şöyle gençti. Böyle iş hayatına dönmesi gerekiyordu. İşte her birinin bir hikayesi var. Ee, işte şöyle evlenecekti. Şöyle küçük çocuğu vardı gibi bir hikayesi var. Ve e, bize dönüşlerde öyle oluyor. Onları duyduğumuzda işte bizim tatmin noktamız da orası.
O doktor arkadaş sordu mu mesela doktor muydu?
E, soruyorlar aslında ama yasal olarak söylemiyoruz.
Söylemez.
Söylemiyoruz.
Tanışmak isteyen bir konuş.
Çünkü istiyorlar, istiyorlar, evet istiyorlar. E, ama biz e, bizim yasamızda yeri yok, tanıştırmıyoruz, öyle söyleyeyim.
Niye? Mantığı ne yani?
Sonra bir e, çıkar alışverişine girmesin bu işler diye. Yine bir örnek, bir, bu bir arkadaşımın başına gelen bir örnek. E, organ bağışı yapıyor. Nasıl oluyor, tanışıyorlar bilmiyorum. Normalde dediğim gibi yasak. Tanışmışlar ve bir gün alıcı hastaneye başvurmuş. Lütfen bu böbreği geri vermek istiyorum diye. Çünkü verici tarafla öyle bir duygusal yükün altına girmiş ki, işte atıyorum oğlunun böbreğini verdiyse bayramda, kandilde, özel günde, her zaman diliminde oğlu gibi oraya bir psikolojik dönüş ya da ona oğlu gibi yerine koyma diyeyim yaşattığı için ve bu çok ağır gelmiş artık alıcı için, ben bu böbreği istemiyorum. Biz tabii bu psikolojik al-ver dengesinden ziyade biraz maddi alışverişin önüne geçmek için bunu yapmıyoruz, yasak koyuyoruz. Ama tabii işin böyle bir boyutu da var. O da başka bir al-ver dengesi, yani psikolojik al-ver dengesi. O da ağır bir yük. Onun da önüne geçmek istiyoruz.
Bir donörden kaç kişiye
Yaklaşık sekiz kişi. Yani iki böbrek, karaciğer split kullanılırsa iki üç kişi, kornealar, kalp, akciğer, hani ince bağırsak vesaire, ama yine de ortalama sekiz kişi. Ben çok majör yaşamadım kendi hayatımda ama tabii ki yaşanıyor. Ee, ama mesela çok agresif olan e, ve çok zaman güvenlikle görüşmeye gittiğim, görüşme, hani birlikte girdiğim değil ama kapının önünde güvenliğin beklediği görüşmeler yaptım. Saldırıya uğrayanlar, küfredenler. Çünkü insanların acıya tepkileri çok başka. Ee, yani kimisi saldırıyla cevap veriyor. Bunları biraz çok büyük şiddetler olmadığı sürece bunları anlayabiliyoruz.
Aile organ bağışı yaptıktan sonra işte bu Hollywood filmi tadında dediğim şeyler başlıyor. Zamanla yarışıyoruz. Çünkü kalbin yirmi dört kırk sekiz saat daha kendi kendine atabilmek. Kitabi bilgi bu. Bazen biraz daha uzayabilir, daha da kısalabilir. Ve bizim organların içindeki dolaşım hala devam ederken bu işlemlerin hepsini bitirip ameliyata vermemiz gerekiyor donörü. İşte ultrasonları, ekoları, işte muayeneleri, doplerleri vesaireleri, tomografileri ne çekilmesi gerekiyorsa, bize organ ya da laboratuvar olarak ne yapılması gerekiyorsa çok hızlı bir şekilde hastane olarak e, onun organizasyonunu yapıyoruz. Biz bu yaptırdığımız tüm testleri bakanlık sistemine sunuyoruz. Ailenin organ bağışı imzalı formlarını da sunuyoruz. Ve ondan sonra hastanelerin bu organları alma sıraları var. Benim hastaneme böbrek sunuldu diyelim. Böbrek için konuşuyorum. E, yapılan tüm testlerden sonra donörün dokularını tekrar sisteme gireriz. Bizim hastanemizde kadavrada kayıtlı olan hastalarımızın dokularıyla, kan gruplarıyla, yaşlarıyla, girdikleri diyaliz yıllarıyla sistem bir puanlama çıkarıyor ortaya. Ve bu puanın sonucunda da beş kişilik bir liste yolluyor. Bazen on kişilik yolluyor. Ve bu listenin bir sırası var. Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma, Süreyya. Ama elinizde bir tane organ var. Diyor ki bu listeden önce Ahmet'e takacaksın. Çünkü Ahmet'in puanı daha yüksek.
Neye göre yüksek? Daha mı çok beklemiş?
Daha çok beklemiş olabilir, dokuları daha uygun olabilir, yaşı daha genç olabilir.
Yaşı daha genç olanlar mı kazanıyor?
Yaşı daha genç olanların puanlama sisteminde artı puanları var. Ama Ahmet geldi ya da dedi ki ben gelemiyorum, Fethiye'deyim, tatile gittim. Gelemem, mümkün değil, o saatler içinde orada olamam. Gelemedi, o zaman Mehmet'e geçiyor sıra. Ama Mehmet de grip olmuş. O zaman Ayşe'ye geçiyor sıra. Cross dediğimiz özel bir test var. Tekrar yaptığımız iki tarafın karşılıklı kanlarını üst üste koyup yaptığımız. Ayşe'nin de cross'u pozitif çıktı. Fatma'ya geldi. Fatma'da başka bir şey çıktı. Süreyya'ya geçtik. Yani bir tane organınız var ama belki de Ahmet'e takacaksınız. Ahmet şurada oturuyordu, geldi, kanlarını yaptırdık. Her şey dört dörtlük uyum içinde. Ahmet'e takılır böbrek.
Alıcıya haberi siz mi veriyorsunuz?
Şimdi bu konuşma tabii o gece başlamıyor. O konuşma bana hazırlık için o listeye kayıt olmaya geldiğinde başlıyor. Ben ona diyorum ki telefonun sürekli açık olsun. Ben seni gece arayabilirim. Genelde de gece ararım diyorum. Bu işler gece olur diyorum. Sana gel dediğimde burada olacaksın diyorum.
Neden gece oluyor? Dedim ya, zamanla yarışıyoruz diye. Sabahtan gündüzden başladı diyelim. Beyin ölümünü tespit ettik. Organlara baktık. Aile görüşmesini yaptık. E, gündüzden geceye yaslanıyor. E, arıyorum. Ondan sonra tabii bazen sesler e, çığlık çığlığa oluyor. Orada da tabii çok ilginç hikayelerimiz var. Mesela bizim hastalarımızın sosyoekonomik düzeyleri çok iyi değildir. O yüzden bazen kadavraya gelecek gece yarısı, ben diyor buradan oraya gelecek, gece taksiye binmesi gerekecek. Gece toplu taşıma yok. Zaten zaman yok, çok hızlı gelmelisin şu kadar saatte diyorum. Parası olmayabiliyor. Yani öyle ilginç hikayelerimiz var. Bin taksiye gel, burada ben ödeyeceğim dediğimiz. Burayı belki yaşat, anlatmamak mı lazım bilemiyorum ama e, ya da bazen kolluk kuvvetlerinden destek istediğimiz, telefon edip uyandıramadığımız, evinin en yakındaki karakolu aradığımız, uyandırıp ya da buraya getir gelmelerini sağladığımız hastalarımız oluyor mu? Oluyor.
Diğer iki, üç, dört, beşinci sırada arıyorsunuz değil mi?
Hepsini arıyoruz. Çünkü zamanla yarıştığımız için onların hepsine söylüyoruz.
Ama sadece birisi mutlu olacak.
Maalesef orada bir hayal kırıklığı var. Gecenin sonunda organın takılanın bir kişi olacağını geldiklerinde söylüyoruz. beş kişilik bir liste var. Bazen liste on kişi de olabiliyor. Bakanlık hangisini yollamışsa o gece. Ee, ve diyoruz ki bir tane böbrek var. Birinize kısmet olacak. Ama bu hanginize olacak bilmiyoruz. Yapılan testler, e, muayeneler, çünkü onların da testleri ve muayeneleri yenileniyor gecenin o yarısında. Yapılması gerekenler, tekrardan tıbbi hazırlık kısmı, işte açlıkları, toklukları, diyalizleri, eğer şeyse böbrek hastasıysa bunların hepsini e, hepsini aynı anda hazırlıyorsunuz. Sanki hepsi de ameliyata girecekmiş gibi. Ve belki saatlerce aç bıraktıktan sonra diyorsunuz ki dördü geri dönüyor.
Dördü geri dönüyor bir tanesi.
Bir tane böbrek olduğu için. Ama zamanla yarıştığınız için bu birinciye yapalım, sonra ikinciye yapalım, sonra üçüncüye yapalım dediğimiz bir zaman dilimimiz yok. Çünkü o sırada böbrek diyelim, buzun içinde bekliyor ve onun içinde bekleme süresi diye bir kavram var. O süreyi geçirmemeniz gerekiyor.
Bağış için şart koşanlar oluyor mu?
Oluyor.
Nasıl şartlar?
Burada genelde aslında şartlı bağış diye de bir kavramımız var. Yani ailesinden birinin böbreğe ihtiyacı var. Diyor ki ben bağış yaparım ama şu yakınıma uygunsa ona takılmasını istiyorum. Bunun için zaten yasal bir düzenleme var.
Şu siyasi görüşte olan biri size vermeyin falan gibi.
Yani alkol içen birisine verilmesini istemiyorum.
Ne Musunuz?
Böyle bir sınırlamamız yok. Ya da şunu olan, kadın olan ya da erkek olan. Hani bu böyle daha ilk görüşme esnasında hani şekillenen sorular ya da kaygılar oluyor. İnsanları klasifiye etmediğimizi, herkesin eşit olduğunu, ayırt edemeyeceğimizi söylüyoruz. Zaten böyle bir ayrımımız yok bizim hiçbir zaman için ama onlara da bunu anlatıyoruz. Oluyor. Elmalar geliyor. Ondan sonra kasalarla portakallar geliyor. Çiçekler geliyor. Bunların gelmesinin hiçbir önemi yok aslında. Ondan daha önemlisi yine yaşadığım hikayeler, gözyaşları, mutluluk gözyaşları geliyor. Onlarla birlikte zaten donör ailesiyle birlikte her seferinde dönüp ağlıyoruz. Ertesi gün alıcı aileyle ağlıyoruz. Bu sefer mutluluktan ağlıyoruz.
Siz sürekli ağlıyorsunuz.
Biz sürekli ağlıyoruz. Ama belki bu biraz benim bireysel yapımdan kaynaklı.
Yardım alıyor musunuz?
Onu da bilmiyorum ama.
Yardım alıyor musunuz?
Hayır.
İhtiyaç duymuyor musunuz?
Hayır. <laughs> Çünkü dedim ya, tatmin noktası benim için o kadar şey ki mesela şu an siz bunu sorduğunuzda hastalar gözümün önünde o ağlamaları, o sarılmaları, o şeyleri böyle gözümün önünden geçiyor. Ee, yani onun için onlar yetiyor galiba. Yani mesela bir hikayemi anlatayım. Kadavra listesine kayıt edeceğiz. Bir çocuk, genç bir çocuk, yirmili yaşlarda diyabet gelişmiş, beraberinde görme yetisini de kaybetmiş. Baba getirip getiriyor. İstanbul dışından bir yerden gelip gidiyorlar. Aradan bir hafta geçti. Ülkemizde kadavra çıkması çok zordur. Bir hafta sonra kadavra çıkması mucize gibi bir şeydir. Bir hafta sonra kadavra çıktı ve o çocuğa çıktı ve biz o çocuğa nakil yaptık. Yani o diyorum ya, o gözyaşları sahnesi şu an hala gözümün önünde. Babanın, oğlanın, benim, ekipçe hepimizin ağladığımız sahneler e, yine benzer. Bir gün bir otoparka arabamı bıraktım. Gel zaman git zaman samimiyet gelişti. Nerede çalışıyorsun, ne yapıyorsun? İşte şuradaki hastanede e, organ nakli koordinatörüyüm. Aa, ben de diyaliz hastasıyım. E, kadavra kaydın var mı, yok mu, şey mi falan mı filan mı? Vardı, yaptırırdım. Yaptırdık, yaptık zorla onu da kaydını. Bir hafta sonra onun da kadavradan kaydı şeyi çıktı. Aynı gözyaşları bu sefer onunla yaşadığımız, yani dediğim gibi hala gözümün önünde fotoğrafları var, hala gözümün önünde ağlarken falan hepimizin. Yani biz hep gözyaşlarıyla yaşıyoruz galiba.
Nedir Türkiye'de durumlar dünyaya kıyasla?
Canlıda dünyada birinciyiz. Ee, belki coğrafyamızın etkisi diye düşünüyorum. Belki e, toplumsal yapımızın etkisi. E, biz hala Anadolu insanıyız. E, hala akrabalık bağlarımız, dostluk bağlarımız çok güçlü. Bunun içinde e, birisi için, sevdiklerimiz için hani canımızı vermeye hazırız tabiri caizse. O yüzden de dünyada birinciyiz.
Kadavrada
Kadavrada da dünyada sondan birinciyiz desem yeri yani. En son iki bin yirmi dörtte üç yüz elli küsür tane tüm Türkiye'de kadavra bağışı var.
ne kadar ihtiyaç vardı o, o sene?
otuz bine yakın hasta var.
Sadece iki yüz elli kişiye verildi.
üç yüz elli küsür, evet.
Neden?
Çünkü ölüsüne dirisinden daha çok değer veriyoruz belki de. Hatta atasözlerimiz var. Kel ölür sırma saçlı, kör ölür badem gözlü diyoruz. Öldüğümüz zaman daha kıymetli oluyoruz ve ondan sonra o bedene dokundurtmuyoruz. Ben biraz bunun da kültürel olduğunu düşünüyorum. Biraz bilinmezliğin de kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Din diyeceksiniz belki, din yüzünden böyle diyeceksiniz belki ama din burada başlangıç seviyesindeki sebepler sınıfında birinci değil en azından. Belki de zorlayıcı, bağlayıcı yasalar koymak.
Var değil mi böyle ülkeler?
Avrupa'da bir takım ülkeler var. Opt in, opt out diyor.
Sorgusuz sualsiz.
Sorgusuz sualsiz. Diyor ki eğer aksini istiyorsan git, dilekçe ver, organ bağışı yapmıyorum de. Ama onun dışında herkes organ bağışçısıdır diyor ve öldükleri zaman işte organlar uygunsa alınması gerekliliğini düşünüyor. Buna tabii ki biraz da o ülkelerin toplum yapısı zorunlu kıldı. Çünkü artık yaşlanıyorlar. Ama biz de artık yaşlanıyoruz ülke olarak. Bizim daha genç bir toplumumuz vardı. Artık doğum hızlarımız azaldı. Biz de artık yaşlı bir toplumuz. Mevcut koşullarda e, hastanelerde organ bağış birimleri var. E, ya da organ nakil yapan merkezlerde benim gibi organ nakil koordinatörleri var. İl Sağlık Müdürlükleri yine organ bağışı alıyor. Eve gidip ailesiyle birinci derece yakınlarına mutlaka bu bilgiyi paylaşması kıymetli bizim için. Yıllar sonra tabii bunu yaptığında on sekiz yaşındaydı diyelim. O yüzden de bir günlük düşünmemek lazım bunu. Yıllar geçti, evlendi, çoluk çocuğu oldu. Bunların aralıklı olarak kendi sevdiklerini, birinci derece yakınlarını hatırlatmakta, bunun aralıklı olarak konuşmakta fayda var diye düşünüyorum. E, dinen caiz olmadığını düşünüyorlar. Halbuki ve Diyanet İşleri Başkanlığı da bin dokuz yüz seksen yılında e, organ nakli, organ bağışı caizdir, para karşılığı olmasın dedi. Mesela der ki Maide suresi otuz ikinci ayet, kim bir insanı yaşatırsa tüm insanları yaşatmışçasına sevap kazanır. Kim bir insan öldürmüşse tüm insanları öldürmüşçesine günah kazanır der. Din alimleri de bu ve benzeri ayetlerden yola çıkarak organ naklinin, organ bağışının caiz olduğunu söyler. Şimdi benim odamın adı Dök İçini Rahatla Odası.
Yani o odada oraya hani hazırlık için gelen karısı, kocası, çocuğu şey kapıyı kapatır tek başına, ben sizinle konuşmaya geldim der. Galiba insanları daha iyi anlıyor oldum. Duygularını daha çok görür oldum. İçlerini daha çok görüyorum belki de, bilmiyorum. Böyle bir değişim oldu benim için.
Ne geliyorlar konuşmaya? Ne anlatıyorlar?
O günkü duygu durumları neyse, ne anlatmak istiyorlarsa, yani neden vermiş, neden vermemiş, e, ver, donör olamadıysa ya da alıcı olamadıysa yaşadıkları ya da o gün nefroloji demiş ki ona organ nakli olman gerekiyor, artık böbreğin bitti. İnkar aşamasına. Nasıl olur? Neden benim başıma geldi? Ama ben şimdi ne yapacağım? O kadar çok soruları ve o kadar çok duyguları var ki orada. Yani bunların her birini yaşıyorlar orada. Bazen sadece içini dökmek için geliyor. O süreçleri yaşarken kafasından geçenleri ben öyle biri değilim demek için geliyor. Onu anlatıyor. Geçen hafta bir tanesi geldi. Ben diyor bir sene önce geldiğimde nasıldım değil mi diyor mesela. Böyle bir konuşma oluyor bazen de.
Nasıldı?
Beraber gene ağladık. <laughs> Yine ağ yani e, artık nakil olman gerekiyor. Artık organın senin için iş göremez haberinden sonraydı. Günlerce geldi gitti ağladı, hareket edemedi. Halbuki o kadar teknik olarak kötü değil ama fiziksel olarak da sekteye uğradı şeyi. Yani tekerlekli sandalyeyle ona ihtiyacı vardı. Çok başka bir yerde. Çok kötüydüm diyor. Kötülüğün için tam tarifleyemiyor. Duygusal olarak kötüydü, fiziksel olarak kötüydü. Ee, tabii ki dönüyordu, ilişkisel olarak kötüleşiyorlar. Bazıları sosyal ilişkileri bozuluyor, aile içi ilişkileri bozuluyor. Onlar gelişiyor. Kötüydüler yani kötüydü. Şimdi diyor daha iyiyim diyor. Onlarla ağlarken galiba ben de orada duygularımı boşaltıyor muyum <laughs> bilmiyorum. Ee, sadece nakil olunca o gözyaşlarıyla tabii ki beslenmiyorum. Yani az önce dedim ya, geçen sene geldiğimde nasıldım değil mi? Şimdi daha iyiyim diyor ya. Şimdi daha iyiyim cümlesi de çok besleyici benim için. Ya da e, merdivenden çıkıyorum, merdiven başına Güzide Hanım deyip böyle koşup sarılıyorlar. Ondan sonra o benim için çok böyle şey, e, gözlerinin içindeki e, yani o tarif edilemez o işler ya. O beslendiğim nokta. Hani spor yapıyorum, şey yapıyorum bilmem ne falan filan tamam ama bunlar değil yani. Esas orası. Esas orası yani. Gencecik bir kız yirmili yaşlarda. E, organ nakli için başvurdu. E, verici konuştuk. Babam dedi verici. Çok ilginçtir. Zorlu bir nakil süreci geçirecek baba dedik. Baba o kadar Rahat bir nakil sonrası süreci geçirdi ki birinci günde e, yani hiç ağrısı bile olmadı. Uzun zamandır kızını hayata yeniden bağladı, devam ettiriyor. Kendisi de çalışmaya devam ediyor. Yine bir inşaat işçisi kardeşine vermek için gelmişti. İnşaatta demirci ve fiziki olarak sonrasında çalışmaya muhtaç yeniden. Ee, en büyük kaygılarından bir tanesi tekrar çalışabilir miyimdi? Ameliyattan sonraki üçüncü ayda inşaatta demir bağlamaya devam ediyordu. Yapıyordu yani herhangi bir sorun olmadan. Ah, organ bağışı derim, organ bağışı derim, organ bağışı derim. Eve gidip herkes ailesiyle bu işi paylaşmalı derim. Neden toprakta çürüttüğümüzü bir düşünelim isterim. Bence çürütmeyecek.